İlhan Depe topu ceza alanına gönderdi. Medeni topu kornere gönderen oyuncuydu. Köşe vuruşu kullanıldı. Top ağlarda gol! Gol, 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 gol! Barış attı, 1-0 oldu. Dakika 65. Bursaspor artı değer Vanspor Futbol Kulübü karşısında 1-0 öne geçiyor. İşte taraftar, işte gol sevinci. Büyük sevinç tribünlerde Bursaspor skoru 1-0 yapıyor. Ziraat Türkiye Kupası 4. tur mücadelesinde. Bataja ve golü atan Barış'ın sevinci. Barış Dalkıran fileleri havalandırıyor. 20 yaşında Barış bu sezonki ilk golünü atıyor. Türkiye Kupası'nda fileleri havalandırıyor.